Dışişleri Bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu Beyefendi'ye hoş geldiniz, şerefler verdik ediyoruz. Davet ediyoruz, programımızı başlatacağız. İstirham ediyoruz. İvedik bir şekilde başlatmak durumundayız.
Burada bir hususun altını çizmek istiyorum. Dış politikada bir devletin gücünü belirleyen unsurlar var. Askeri güç, ekonomik güç, jeopolitik konum bunlar arasında. Hamdolsun Türkiye olarak biz bunların hepsine sahibiz. Ve her geçen gün daha da güçleniyoruz. Ama bunlardan daha önemlisi bizim vatan aşkıyla yaşayan, devletiyle el ele inançlı bir milletimiz var. İşte asıl gücümüz burada yatıyor. Kolay bir coğrafyada yaşamıyoruz. Çok zor bir coğrafyada yaşıyoruz. Etrafımıza bakın. Etrafımız bir ateş çemberi. Dünyadaki çatışmaların %60'ı bizim coğrafyamızda. Maalesef. Böyle bir ortamda krizlere çözüm odaklı yaklaşıyor, riskleri fırsatlara çevirmeye çalışıyoruz. Dünyada bir marka olan arabuluculuk, yani kavga edenlerin, çatışanların, savaşanların arasını bulmak için bizde de vardır. Kültürümüzde var zaten bu. Bu arabuluculuk çalışmaları, bizim yaptığımız çalışmalar, barış, diyalog, işbirliği dendiğinde artık herkesin kafasına, aklına Türkiye'yi getiriyor. Tabii arabuluculuk yapmak, barışı tesis etmek, savaşları durdurmak kolay bir şey değil. Bunun için güçlü liderlik gerekiyor. Güçlü devlet ve güçlü diplomasi şart. İşte bizim de dünyanın gıptayla baktığı güçlü bir liderimiz var. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Dayanağımız, şanlı ecdadımız, kadim medeniyetimiz, milletimizin duası ve elbette sizlerin destekleridir. Tarihimize karşı sorumluluğumuz var. Geleceğe karşı da sorumluluğumuz var. Çünkü Türkiye'den büyük bir Türkiye var. İşte bu yüzden biz Türkiye olarak sınırlarımıza hapsolamayız.
Tüm dünyada aktif olmamız lazım. Gitmediğimiz yer bizim değildir. Bayrağımız dünyanın her yerde dalgalanması lazım. Yani ülkemizin sevinç ve hüznü Üsküp'ten Kerkük'e, Bakü'den Komrat'a, Bahçesaray'dan Saraybosna'ya her yere yankılanıyor. Biz mutluysak onlar mutlu, biz güçlüysek onlar da güçlü. Biz hüzünlüysek onlar daha da hüzünlü. Ve soydaşlarımıza, kardeşlerimize şunu söylüyoruz. Türkiye güçlüdür ve Türkiye bütün gücüyle sizin yanınızdadır. Elbette içeride de güçlü, dirayetli olmamız lazım. Fakat bu anlayışla savunmamızı da sınırlarımızın ötesinde de kurmak zorunda kaldığımız zaman da bundan da hiçbir şekilde tereddüt etmeden, çekinmeden adımlarımızı atıyoruz. İşte terörün güney sınırımızda sırtını kimlere dayayarak insanlarımızı, vatanımızı hedef aldığını görüyorsunuz. Terörle mücadele için, güvenliğimizi korumak için de yeri geldiğinde tereddüt etmeden sınırımızın ötesine geçiyoruz. Irak'ın kuzeyinde Pençe Kilit harekatımızda, operasyonumuzda da teröristleri o bölgeden temizliyoruz. O bölgeden teröristleri temizlerken sadece Irak'ın geneline değil, özellikle o bölgede yaşayan Kürt kardeşlerimize de destek veriyoruz. Çünkü Kürtlerin en büyük düşmanı PKK terör örgütüdür. PKK'dır, YPG'dir. Milletimizin güvenliği söz konusu olduğunda verecek tavizimiz yoktur değerli dava arkadaşlar. İşte İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliklerinde de bu anlayışta sapasağlam duruyoruz. Bizim onlardan istediğimiz beklentilerimiz mümkün olmayan bir şey değil ki. Teröre destek veriyorsun, verme. Teröristleri ülkende kapılarını açmışsın, barındırıyorsun, her türlü faaliyetlerine izin veriyorsun, terörizmin finansmanına göz yumuyorsun ve oralardan Kandil'e ya da şu anda bulundukları bölgelere, Suriye'ye dahil çocukların zorla götürülmesine vesile oluyorsun. Yani onların bu çalışmalarına fırsat veriyorsun, engellemiyorsun. İkincisi, müttefik olmak istiyorsan Türkiye'ye düşman bir ülke gibi göremezsin. Ambargo uygulayamazsın. Bunlar uygularım dersen NATO'ya da üye olamazsın. Bu kadar basit. Biz bazı ülkeler gibi, Yunanistan gibi Makedonya'ya ismini değiştir demiyoruz ki. İsmini değiştirmek bir ülke için ne kadar zor bir şey biliyorsunuz. Bir millet için bunu kabul etmek ne kadar zor biliyorsunuz. Peki Yunanistan bu şımarıklığı yaparken 12 sene Makedonya'nın NATO'ya üyeliğini engellerken neredeydiniz?
O yüzden bu endişelerimizi karşılamaları gerektiğini hem NATO'ya hem de diğer müttefiklere hem de bu iki ülkeye net bir şekilde söyledik. Sağlam duruşumuz da devam ediyor. Bizim endişelerimiz somut adımlarla karşılanmalı. Kuru laflarla değil. Artık Türkiye başkalarının senaryolarında figüran bir ülke değil. Sadece kendi bölgemizde değil. Evet, çatışmaların %60'ı burada ama biz 360 derece anlayışıyla, dış politika anlayışıyla dünyanın en uzak coğrafyalarında bile varız. İşte Asya'nın en doğusundan Avrupa'ya, Afrika'ya, Latin Amerika'ya kadar etkinliğimiz artıyor. Ramazan ayında 6 tane Latin Amerika ülkesini ziyaret ettik. Dünyada devletleri bir araya getirecek vizyoner bir liderliğe, vicdanın sesine ihtiyaç var. Çünkü bu liderlik eksik. Uluslararası örgütler bakımından da eksik, ülkeler bakımından da eksik. Özellikle savaş kaynaklı gıda krizi var dünyada. Özellikle tahıl. Afrika ülkelerinin, en az gelişmiş ülkelerin ciddi ihtiyaçları var. Şimdi Ukrayna'dan ve Ukrayna konusunda anlaşabilirsek Rusya'dan tahıl ihracatının önünün açılması için çalışma yapıyoruz. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri bu işi çözerse Türkiye çözer diyor. Bu işte Türkiye'ye olan güvenin yansıması. Biz de Birleşmiş Milletler'le beraber çalışıyoruz. BM planını savunuyoruz. Ve bir an önce artık bu tahılın önündeki sorunların kaldırılması için o plan üzerinde yoğun bir şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İşte askeri bir heyetimiz teknik konuları görüşmek üzere Moskova'ya gitti. Şimdi onları İstanbul'da bir araya getirip BM, Türkiye, Ukrayna ve Rusya olarak teknik bir çalışma yapıp sonra bir merkez kurarak buradan bu işi koordine etmek istiyoruz. Bu aslında savaşın bir yansıması ama bu insani bir konudur. Tüm tarafların bu açıdan bakması gerekiyor. Sadece ekonomik bir konu değildir. Yoksa Mısır gibi ülkeler bile dışarıya tahıl bakımından bağımlı ülkeler bile sıkıntı içinde olabilir. Tüm dünya insanlığı için bunu yapmak zorundayız. Bazen Türkiye için de bu konu gündeme geliyor. Hamdolsun biz buğday olarak, tahıl olarak kendi kendimize, yani kendi tüketimimizi karşılayacak şekilde kendi kendimize yeterliyiz. Ama Türkiye dünyada şu anda makarna ihracatında ve un ihracatında birinci sırada. En çok makarna, en çok un ihraç eden. Bunun için de tabii üretimin devam etmesi için, ihracatın devam etmesi için özel sektörümüzde dışarıdan buğday ithal ediyor. Biz de onlara yardımcı oluyoruz. Çünkü bu istihdam demektir, ihracat demektir, katma değer demektir. Bunu da inşallah sorunsuz bir şekilde yürüteceğiz. Ecdadımızın koyduğu kural bizim yolumuzu aydınlatıyor.
Ne demiş ecdadımız? Hazır ol cenge, istersen sulhu sala. Yani barış istiyorsan savaşa da hazır olacaksın demiş. Bizim her alanda bu anlamda güçlü olmamız lazım. Barışı tesis etmek için de ülkemize yönelik oluşacak bir tehdidi zamanında bertaraf etmek için de. Savunma sanayimiz, kahraman ordumuz, milletimizin dirayeti, diplomasimizin arkasındaki en büyük güçtür. Mazlumların huzuru için, çıkarlarımızı, güvenliğimizi korumak için Suriye'de, Irak'ta da, Libya'da her yerde varız. Sahada varız. Ama her şeyden önce de o ülkelerin istikrarı ve huzuru için varız. Artık bekle gör politikası yok. Çekingen bir Türkiye yok. Krizlerin çözümünde özgür ağırlığı olan bir Türkiye var artık. Bizim siyasetimiz eser siyaseti. 20 yılda milletimizle yaptığımız eserler bizim gelecek nesillere bırakacağımız eserlerdir. Yalan, iftira, çamur siyasetinden ülkesini ve milletini farklı ülkelere şikayet eden bir siyaset anlayışı olmaz, yoktur, olamaz. Artık Türkiye'de bu tür siyaset olmamalıdır. Çirkef siyaseti, yalan siyaseti, ülkesini her gördüğüne Ankara'da büyükelçilere bile şikayet eden bir siyaset anlayışı bu ülkede olmamalı. Bu bizim milletimize yakışmaz, ülkemize yakışmaz. Ne varsa kendi aramızda konuşalım. Evet, bugün insanlarımızın sıkıntıları var. Evet, bugün yüksek enflasyon var. Fiyat artışı var. Enerji fiyatlarında artış var. Hayat pahalılığı var. Bunu inkar etmiyoruz. Doğruya doğru. Ama tüm dünyada bu krizlerin çok derin bir şekilde yaşandığını görelim. Tüm dünyada bu krizler derin yaşanıyor diyerekten bahane, onu bahane ederekten de çözüm, bu sorunları çözme konusunda da çekimser davranamayız. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, Cumhurbaşkanımızın hepimize talimatı budur. Bakın, kabine toplantılarımızda sürekli yaptığımız çalışmalar budur. Daha önceki krizler de tüm Türkiye'yi etkiledi, birçoğu da Türkiye'yi teğet geçti. Ama küresel bu çok ciddi bir krizle karşı karşıyayız. Nasıl bugüne kadar sorunları çözdüysek, nasıl bugüne kadar krizleri aştıysak, bizim de görevimiz bu krizleri de aşmak ve tekrar halkımıza en güzel şekilde bu halkımızı rahatlattıktan sonra layık hizmetleri de yapmaktır.